Merhaba arkadaşlar, yeni deneyimize hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber sütle ilgili bir deney yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz şunlar. Süt, e, kulak çöpü, e, pamuk, gıda boyaları pembe, mor, mavi, bir tane kase, bir tane de e, Ahmet'te var bir tane.
Mavi, mor,
Bu da benim. Bu da deterjanımız.
pembe.
Az deterjan. Bulaşık deterjanı. Başlayalım hadi. İlk başta sütümüzden birazcık katıyoruz hepsini. Evet, katalım Ahmet. Kattık. Şimdi bir tane gıda boyasını alıyoruz. Ve dökülmüyor.
Yeter, yeter.
Bu yeter. Şu an, şu an yani. Oy. Şimdi böyle yaptık bunu da.
Ay, yeter. Yeter.
Şu an kulak çöpümüzü alıp şuraya batırıyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi ilk başta ben bir batırayım. Arkadaşlar ne güzel oldu. Ama sen de yap, bastır. Vay. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hepsi birbirine karıştı. Dur Ahmet. Oha arkadaşlar ne güzel oldu. Ne güzel değil mi Ahmet? Bunun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi bay bay. Ahmet sen de bay bay yap. Ay elimiz kirlendi. Değil mi Ahmet?